112. Sure İhlas Suresi Bismillahirrahmanirrahim De ki, Hu Allah ehaddır. Son, sınır kavramsız, tektir. Allah sameddir. Som, kendisine bir şey eklenmesi, genişlemesi ya da kendisinden bir şey açığa çıkması söz konusu olmayan. Doğurmamış ve doğurulmamıştır. Kendisinden var olmuş, meydana gelmiş ikinci bir yapı yoktur ve kendisini var eden de yoktur. Ona hiçbir küfuv denk olmadı. Hiçbir düşünülen ona denk özellikler açığa çıkaramaz.